Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Böyle yılbaşı yaklaşıyor. Böyle güzel bir kurabiye yapalım dedik. Ee, ginger bread diğer ismi, yılbaşı kurabiyesi. Şimdi adam kurabiye olacak. Yani içine zencefil ve tarçın olacak. Aynı zamanda zencefilli ve tarçınlı kurabiye de deniyor. Böyle bir tereyağımız var. Yani yüz elli iki yüz gram kadar bir tereyağı koyuyoruz. Ondan sonra şeker ilave edeceğiz ama önce yumurtamızı ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım onu. Bayağı girdi e, şeyin içine. Tereyağımızı katı koymak zorundayız. Pekmezimizi ekliyoruz. Şimdi varsa esmer şeker kullanın, yoksa normal şeker kullanabilirsiniz bir bardak kadar. Biz kesme şekerlerimiz var olduğu için onları koyacağız. Bu pekmezin yanında erirler onlar şimdi. Bir bardak kadar ağız tadınıza göre ekleyebilirsiniz şeker oranını. Daha da az ekleyebilirsiniz. Şu şekilde onlar erimesi için oraya koydum. Şimdi karıştırınca onlar da eriyecekler. Bir bardak kadar olması gerekiyor ama sizin damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Zencefilimiz var, bir çay kaşığı kadar onu ekliyoruz. Tarçınımız var, bir çay kaşığı kadar onu ekliyoruz. Yani baharatları daha az veya daha fazla koyabilirsiniz. Kendi damak tadınıza göre değişebilir. Kabartma tozumuz var, onu da ekliyoruz. Bir paket kadar. Vanilyamız var, onu ekliyoruz. Şöyle karıştırıp şöyle çırpıcımızla biraz zorlanıyor. Böyle kaşıkla yapalım onu. Şimdi elenmiş unu ekliyoruz. Böyle yumuşak bir hamur olana kadar, yani kumak, kulak memesi kıvamında, yani böyle yumuşak bir hamur yapacağız onu. O şekilde yoğuruyoruz. Şöyle alıyoruz onları. Şimdi elimizden yapacağız.
Yani un miktarı iki buçuk üç bardak kadar gidiyor. Böyle e, tahtanın üzerine yaydığımız zaman orada bir kalınlığı olması lazım. Şekil vereceğiz ona. Şöyle kıvam olacak. Yani sulu olmayacak, katı da olmayacak. Böyle yumuşacık olacak. Hamurumuz bu şekilde. Yağlı kağıt üzerine aldık onu. Şimdi üzerine bir tane daha yağlı kağıt koyuyoruz. Merdaneyle açacağız onu. Çok ince açmayacağız. Böyle bir santim kadar kalınlıkta olacak. Şöyle bunu inceliği bu şekilde. Şimdi ondan şekiller yapacağız. Adam şeklinde, yıldız şeklinde. İstediğin şekil yapabilirsiniz. Şimdi diğerlerini de sevdiğimiz şekillerde kesiyoruz. Nasıl isterseniz büyük, küçük şekillerde yapıyoruz. Şimdi çam ağacı da yapacağız. Geri kalan tekrar açacağız merdane ile. Şimdi şekillerimiz bu şekilde. Eğer e, zamanınız varsa buzdolabında streçe sarıp koya, koyup da ondan sonra çıkarıp e, merdane ile yaparsanız daha çabuk şekilleriniz çıkar. Şimdi fırına veriyoruz pişirmeye. yüz yetmiş derecede pişireceğiz. Şimdi fırında pişiyor. on on beş dakika pişecek. Pastalarımız, yani kurabiyelerimiz pişti. Şimdi onları süsleyeceğiz. Soğumalarını bekliyoruz. on dakikadan fazla pişirmeyin. Şimdi süslemesine geçiyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Biraz daha var. Şimdi gözlerini bunların beyaz yapacağız. Böyle sıkıyoruz bunları. Yani istediğimiz rengi yapabiliriz. Şöyle düğmelerine yeşil koyuyoruz. İstediğiniz rengi koyabilirsiniz. Kırmızı da olur.
Şu aralarına istediğiniz rengi e, çoraplarına, çizmelerine şey yapabilirsiniz. Kurabiyelerimiz bu şekilde süsledik onları. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, paylaşım yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun.